Şimdi sevgili arkadaşlar, e, hepinizin bildiği gibi deprem doğanın işleyişinin bir parçası. Eğer depremler olmasa dağlar, ovalar, ırmaklar, jeotermal alanlar, içtiğimiz sular, bunların hiçbiri olmazdı. Ama depremi hep biz sanki ilk çağlardaki gibi bir korku olarak andık. Sadece sarsıntı bileşeniyle depremi andık. Çünkü bundaki suçlu bizdik. O sarsıntıya dayanıklı yapılar yapmadık. Kentleşmelerimizi e, ona göre düzenlemedik. Eğer şu depremde biz bunu anladık ki, eğer bir ülkede yönetim çökmüşse, eğer bir ülkede ekonomi çökmüşse, eğer bir ülkede eğitim çökmüşse, depremin adı felakettir.